Tarihin en eski uygarlığı olan Sümerler, binlerce yıl önce gökyüzünü gözlemliyor, gezegenleri tanımlıyor ve evrenin sırlarını tabletlere kazıyordu. Ama asıl garip olan ne biliyor musunuz? Bu tabletlerde gökten gelen tanrılar olarak tanımlanan varlıklardan bahsediliyor. Anunnakiler. Bazılarına göre bu tanrılar başka bir gezegenden gelen uzaylılardı ve iddiaya göre insanlığı çalıştırmak için genetik olarak yarattılar. Peki binlerce yıl öncesinden kalan bu bilgiler sadece bir mit mi yoksa insanlık tarihinin gizli başlangıcı mı? Gerçek ne olursa olsun Sümer tabletleri hala çözülmeyi bekleyen birer kozmik bilmece gibi. Sizce Sümerler gerçekten uzaylılarla mı temastaydı? Yorumlara yazmayı unutma ve daha fazlası için abone ol.